Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Uçuşlar hakkında hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, genellikle gözden kaçan ama havacılığın gerçekten tam kalbinde yer alan bir konuya, evet, hava trafik kontrolü yani A T C uçuş planlarına odaklanıyoruz.
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar da oldukça sağlam, yani uçuş harekat uzmanı yetiştiren bir eğitim programının kendi belgeleri, teknik dokümanlar.
Evet, oldukça detaylı kaynaklar gerçekten.
Peki bizim buradaki amacımız ne? Bu teknik belgelerden şey sizin için yani dinleyicimiz için en kritik bilgileri damıtmak istiyoruz.
Aynen.
Bir uçuş planı tam olarak nedir, neden bu kadar önemli ve o hani ilk bakışta şifreli gibi duran kodlar ne anlatıyor? Hızlı ama derinlemesine bilgi isteyenler için konuyu aydınlatacağız.
Evet, o kodları biraz deşifre etmek lazım.
Şöyle düşünün, bir uçağın A noktasından B noktasına emniyetle gitmesini sağlayan o görünmez ipleri, yani uçuş planlarını şimdi hep birlikte adım adım çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman en temelden, yani uçuş planı tam olarak nedir? Buradan başlayalım.
Tabii, uçuş planı en basit haliyle bir uçağın yapacağı uçuşla ilgili belirli bilgilerin önceden hava trafik hizmet birimlerine yani A T C'ye sunulmasıdır.
Hı hı.
Kaynaklarımızda da belirtildiği gibi aslında üç temel amacı var. Birincisi, A T C hizmeti ve tavsiyesi sağlamak, yani uçağa yol göstermek.
Güvenlik için yani.
Kesinlikle. İkincisi, uçuş bilgi, ikaz, arama ve kurtarma hizmetlerini kolaylaştırmak. Allah korusun bir şey olursa diye.
Evet, o da çok önemli.
Ve üçüncüsü de ulusal hava savunma amaçlarına hizmet etmek. Yani hem emniyet hem koordinasyon için kritik bir belge bu.
Kaynaklarda F P L ve R P L gibi kısaltmalar görüyoruz.
Evet evet, iki temel türden bahsedebiliriz. F P L yani Filed Flight Plan, sunulmuş uçuş planı demek. Bu her bir uçuş için ayrı ayrı doldurulan o anki güncel plan.
Tamam. Bizim bugün odaklanacağımız bu sanırım.
Aynen. Bir de R P L vardı, Repetitive Flight Plan, tekrarlayan uçuş planı. Bu daha çok böyle hani aynı rotada sürekli gidip gelen tarifeli seferler için kullanılıyordu.
Kolaylık sağlıyordu yani.
Büyük kolaylıktı evet. Ama kaynakta da not düşülmüş, Eurocontrol bu R P L hizmetini Mart iki bin yirmide durdurmuş. O yüzden artık ana oyuncu F P L diyebiliriz.
Anladım.
Peki, bu kritik planı kim hazırlayıp gönderiyor? Pilot mu yapıyor bunu kalkıştan önce?
Genellikle sorumluluk havayolu şirketinde, yani uçak işleticisinde. Bu işi de çoğunlukla yerdeki uçuş harekat uzmanları yani dispatcher'lar yapar.
Ha, anladım.
Ama tabii pilotlar da hazırlayıp gönderebiliyor bazı durumlarda. Nereye gönderildiği ise tamamen rotaya bağlı.
Nasıl yani?
Şöyle, eğer uçuş tamamen Avrupa hava sahası içinde yani Eurocontrol bölgesinde yapılıyorsa veya bu bölgeye girip çıkıyorsa plan doğrudan Eurocontrol'ün merkezi sistemine gidiyor. I F P S deniyor buna, Entegre İlk Uçuş Planı İşleme Sistemi.
Merkezi bir sisteme gidiyor yani Avrupa için.
Aynen öyle. Özel iletişim ağları var bunun için, SITA, A F T N gibi. Adresleri de belirtilmiş kaynakta ama önemli olan bilginin tek bir merkezde toplanması.
Peki ya uçuş Avrupa dışından başlıyorsa veya Avrupa'dan dışarı çıkıyorsa o zaman ne oluyor?
Hah, işte o zaman iş biraz daha katmanlı. Planın hem Eurocontrol I F P S'e gönderilmesi gerekiyor hem de ilgili ülkenin, yani Eurocontrol dışındaki ülkenin A T S biriminin A F T N adresine.
Anladım. Yani çift taraflı bir bildirim gerekiyor.
Evet, çünkü o ülkenin hava sahasını da kullanacak uçak. Bu ek adresler bazen F P L'in içine özel bir kodla, F F D gibi yazılabiliyor ya da plan ayrıca o adreslere de gönderiliyor. Amaç bilginin ilgili tüm kontrolörlere ulaşması.
Tamamdır. Planın yolculuğunu anladık. Şimdi gelelim işin en merak uyandıran kısmına, içeriye. O meşhur F P L formatı ve kodları. Gerçekten ilk bakışta biraz korkutucu görünüyorlar.
Evet, biraz öyle ama aslında mantığı var.
Adım adım gidelim mi? Kaynaklarda madde yani item olarak geçiyor bunlar. Madde üçten başlayalım mı? Mesaj tipi diyor.
Olur, başlayalım. Madde üç, dediğin gibi mesaj tipi. Bu basitçe gönderdiğin mesajın ne olduğunu belirtiyor. Yeni bir plan mı sunuyorsun F P L?
Hı hı.
Yoksa mevcut bir planda değişiklik mi yapıyorsun C H G? Uçuşta gecikme mi bildiriyorsun D L A? Ya da planı tamamen iptal mi ediyorsun C N L? Bunu en başta söylüyorsun.
Tamam, net. Sonra madde yedi var, uçak tanımlama. Bu uçağın çağrı adı mı hani kuleyle konuşurken kullanılan?
Aynen öyle. A T C'nin uçakla iletişim kurarken kullanacağı isim bu. Genellikle hava yolunun kodu artı uçuş numarası olur. Mesela T H Y on iki otuz dört gibi. Veya bazen harf ve rakamlardan oluşan özel bir kod da olabilir. T H Y A B gibi.
Anladım. Peki madde sekiz, uçuş kuralları ve tipi. Bu ne demek?
Bu çok önemli. Uçuş kuralları pilotun uçağı hangi meteorolojik koşullara ve kurallara göre uçuracağını belirtiyor.
I harfi I F R demek, yani aletli uçuş kuralları.
Yani sadece göstergelere bakarak uçuş.
Evet, bulut içinde veya görüşün kötü olduğu durumlarda tamamen aletlere güvenerek yapılan uçuş. Ticari uçuşların neredeyse tamamı böyle yapılır.
Tamam. V ne peki?
M ise V F R yani görerek uçuş kuralları. Burada pilotun dışarıyı, referans noktalarını görmesi gerekiyor. Genelde küçük uçaklar iyi hava koşullarında bu kurallarla uçar.
Anladım. Y ve Z de var ama.
Evet, onlar biraz daha özel durumlar. Bazen uçuşun bir kısmını I F R, bir kısmını V F R yapmak gerekebilir. Y, I F R başlayıp V F R'a geçilecek demek. Z ise tam tersi, V F R başlayıp I F R'a geçilecek demek.
Aa, kural değişikliği yani.
Aynen. Eğer Y veya Z seçili ise rota bölümünde, madde on beşte bu değişikliğin tam olarak nerede yapılacağını da belirtmek gerekiyor. Uçuş tipi ise daha basit. S, tarifeli sefer, N, tarifesiz, charter gibi, G, genel havacılık, özel jet, eğitim V B, M, askeri, X de diğerleri.
Tamam, bu da netleşti. Madde dokuzda uçak sayısı, tipi ve kuyruk türbülansı kategorisi var. Uçak tipi tamam da kuyruk türbülansı ne alaka?
O da çok önemli bir güvenlik unsuru aslında. Uçak sayısı genelde bir olur. Uçak tipi bildiğimiz I C A O kodudur. Hani A üç yirmi, B yedi yüz yetmiş W gibi.
Evet.
Kuyruk türbülansı kategorisi ise uçağın büyüklüğüyle ilgili. Büyük uçaklar, özellikle jetler, arkalarında wake turbulence dediğimiz bir hava girdabı bırakırlar.
Aa, o arkadaki görünmez dalga gibi olan şey mi?
Aynen o. İşte bu kategori o girdabın gücünü belirtiyor. H, heavy yani ağır, büyük uçaklar. M, medium yani orta, L de light yani hafif. A T C bu bilgiye bakarak özellikle farklı kategorideki uçaklar arasına güvenli bir mesafe koyuyor. H kategorisindeki bir uçağın arkasından L kategorisindeki bir uçak hemen geçemez mesela.
Çok mantıklıymış. Güvenlik için kritik demek ki. Geldik madde ona, ekipman ve kabiliyetler. Kaynaklarda burası bayağı bir kodlarla dolu, on A ve on B diye ayrılmış. Uçağın teknik donanımı mı bu?
Tam olarak o. Uçağın iletişim, seyrüsefer ve gözetim takip yeteneklerini A T C'ye bildiren bölüm. İkiye ayrılıyor, on A ve on B.
Önce on A'ya bakalım o zaman. Radyo iletişim, seyr sefer.
Evet, on A uçağın haberleşme ve yol bulma sistemleriyle ilgili. İçinde bir sürü harf kodu var. Mesela S harfi standart ekipman demek, yani V H F telsiz, V O R, I L S var.
Temel paket yani.
Gibi düşünebiliriz, evet. G harfi varsa uçakta G N S yani G P S gibi uydu bazlı seyrüsefer sistemi var demek. H harfi uzun menzilli H F telsiz olduğunu gösterir. Okyanus aşırı uçuşlar için şarttır.
Hı hı.
R harfi performans bazlı seyrüsefer P B N kabiliyeti olduğunu gösterir ki bu modern hava sahaları için giderek daha önemli hale geliyor. Y harfi Avrupa'da zorunlu olan sekiz nokta otuz üç kilohertz kanal aralıklı hassas telsiz demek. Eğer bunlardan farklı, özel bir ekipman varsa Z kodu kullanılır ve detayı madde on sekizde Comnavdat başlıkları altında açıklanır.
Anlaşıldı. Peki on B gözetim ekipmanı diyor. Bu da A T C'nin uçağı nasıl gördüğüyle mi ilgili?
Aynen öyle. A T C radar ekranında veya diğer takip sistemlerinde uçağın nasıl tanımlıyor, hangi bilgileri alıyor bunu belirtiyor. N varsa hiç gözetim ekipmanı yok demek.
İlginç.
Eski tip sadece pozisyon bilgisi veren transponderlar A ve C. Daha gelişmiş olan ve hem kimlik hem de irtifa bilgisi gönderen Mod S transponder S harfiyle gösteriliyor.
Evet, Modes yaygınlaştı artık.
Kesinlikle. Sonra A D S B var, otomatik bağımlı gözetim yayın. Uçak kendi pozisyonunu uydu üzerinden yayınlıyor. Bunun farklı versiyonları için E, L, B bir, B iki, U bir, U iki, V bir, V iki gibi kodlar var.
A D S B de çok duyuluyor son zamanlarda.
Evet, geleceğin teknolojisi diyebiliriz. Bir de A D S C var, D bir ve G bir gibi kodlarla belirtiliyor. Bu daha çok okyanus üzeri gibi radar kapsamasının olmadığı yerlerde A T C ile uçak arasında kontratlı bir şekilde pozisyon raporlaması yapmaya yarıyor.
Vay canına. Sadece onuncu madde bile başlı başına bir dünya. Peki madde on üç, kalkış meydanı ve E O B T. Bu daha basit sanırım.
Evet, burası daha anlaşılır. Kalkış meydanı havalimanının dört harfli I C A O koduyla yazılır. Mesela İstanbul için L T F M. Eğer kodu olmayan bir yerse veya plan havada dolduruluyorsa A F I, o zaman Z Z Z yazılıyor.
Z Z Z.
Evet, dört tane Z. Ama bu durumda madde on sekizde D E P başlığı altında meydanın adı ve koordinatları gibi detaylar veriliyor. E O B T ise Estimated Off Blocks Time, yani uçağın park yerinden ayrılmasının beklendiği tahmini zaman. Bu her zaman U T C yani eşgüdümlü evrensel zaman ile verilir, saat farklarına karşı standart.
Anladım. Şimdi uçuşun kalbi madde on beş. Rota, hız, seviye. İşte asıl yolculuk planı burada galiba.
Aynen öyle. Burası uçuşun nasıl yapılacağını tarif ediyor. Üç ana bileşeni var. Hız, seviye ve güzergah.
Hız nasıl belirtiliyor?
Genellikle iki şekilde, ya N harfiyle K N O T cinsinden N sıfır dört yüz seksen gibi, yani dört yüz seksen knots ya da M harfiyle Mach sayısı olarak M sıfır seksen iki gibi, yani ses hızının yüzde seksen ikisi.
Anladım. Seviye peki?
Seviye de benzer şekilde F harfiyle flight level, yani uçuş seviyesi olarak belirtilir. F üç yüz elli gibi, yani otuz beş bin feet veya daha alçak irtifalar için A harfiyle altitude, yani irtifa olarak feet cinsinden A sıfır seksen gibi sekiz bin feet. Metrik sistem kullanan yerler için S veya M kodları da var.
Tamam. Geldik en karmaşık görünen kısma, rota. Burada neler var?
Rota kısmı gerçekten değişken. Standart hava yolları, hava yolu isimleri, mesela L altı yüz on dokuz gibi, seyrüsefer yardımcılarının V O R, N D B veya G P S noktalarının isimleri, standart kalkış, S I D ve varış prosedürlerinin adları, iki nokta arası direkt uçuşlar D C T koduyla belirtilir veya bazen coğrafi koordinatlar kullanılarak tanımlanır.
Yani bayağı detaylı bir yol tarifi.
Kesinlikle. Ayrıca eğer uçuş sırasında hız veya irtifa değiştirilecekse bu değişikliğin hangi noktada veya hangi hava yolunda başlayacağı da burada belirtilir. Mesela N sıfır dört yüz elli F üç yüz yetmiş D C T nokta gibi bir ifade o noktadan itibaren hızın dört yüz elli knotsa seviyenin de F üç yüz yetmişe değişeceğini gösterir.
Hmm. Stay bilgisi de varmış kaynakta.
Evet, stay belirli bir noktada veya bölgede planlı bir bekleme yapılacağını gösterir. Mesela havadan fotoğraf çekimi, askeri görevler veya bazen trafik nedeniyle olabilir. Bunun detayları da ne kadar süre, hangi bölgede vesaire madde on sekizde Stay Info altında verilir.
Anlaşıldı. Madde on altıya geçelim. Varış meydanı, toplam tahmini uçuş süresi, E E T ve yedek meydanlar. Bu da nispeten açık görünüyor.
Evet, varış meydanı da kalkış gibi I C A O koduyla belirtilir. Yine Z Z Z kullanılırsa detay madde on sekizde DEST altında verilir. Toplam E E T yani Estimated Elapsed Time, kalkıştan varışa kadar havada geçmesi beklenen toplam süredir. Saat ve dakika olarak yazılır. Örneğin sıfır üç on, üç saat on dakika.
Yedek meydanlar peki? Neden önemli?
Çok önemli. Planlanan varış meydanına herhangi bir sebeple inilemezse, mesela hava çok kötüyse, pistte bir sorun varsa uçağın yönelebileceği alternatif meydanlardır bunlar. Genellikle en az bir tane belirtilir, bazen iki veya daha fazla olabilir. Güvenlik için şart.
Hmm, anladım.
Ve geldik o meşhur madde on sekize, diğer bilgiler. Burası için kaynaklar çeşitli notlar diyor ama içinde bir sürü kod var. Sanki planın geri kalanına sığmayan her şey buraya yazılmış gibi.
Aynen öyle. Tam bir ek bilgiler ve notlar bölümü ama hepsi standart kodlarla belirtiliyor. Çünkü A T C'nin bu bilgileri de hızlıca işlemesi lazım. Burası çok önemli olabilir.
Ne gibi önemli bilgiler mesela? S T S var mesela.
S T S uçuşun özel statüsünü belirtir. Mesela H O S P hastane uçuşu, S A R arama kurtarma, F F R yangın söndürme, H E D devlet başkanı taşıyan uçuş gibi. Ya da non-R V S M diye bir kod var. Bu normalde girmemesi gereken R V S M hava sahasına uçakların daha yakın uçabildiği özel bir saha, özel izinle girecek R V S M onayı olmayan bir uçak demek.
Aa, anladım. P B N var bir de.
P B N, madde onun A'da R ile belirttiğimiz performans bazlı seyir sefer kabiliyetinin detaylarını verir. Uçağın hangi tür R N A V veya R N P hassasiyetinde uçuş yapabildiğini gösteren kodlar A bir, B bir, L bir, O bir gibi burada listelenir.
Başka neler var önemli? D O F, R E G, O P R.
D O F basitçe uçuş tarihi Y Y M D formatında, R G uçağın tescil işareti yani kuyruk numarası, O P R ise uçuşu gerçekleştiren işletmecinin yani havayolunun kodu.
Kod, S E L.
Kode uçağın Modes transponderının yirmi dört bitli benzersiz hex adresidir. Teknik bir detay ama takip için önemli. S E L ise SELCAL kodudur. Bu daha çok okyanus aşırı uçuşlarda, gürültülü H F frekanslarında pilotu sürekli dinlemek yerine A T C'nin özel bir kod göndererek sadece o uçağın kokpitinde bir uyarı çalmasını sağlayan bir sistem.
Anladım. E E T var bir de ama bu madde on altıdaki E E T'den farklı sanırım.
Evet, farklı. Madde on sekizdeki E E T, uçuş rotası üzerindeki belirli F I R sınırlarına, uçuş bilgi bölgesi sınırları veya raporlama noktalarına tahmini varış sürelerini gösterir. Kontrolörlerin trafiği planlaması için kullanılır.
Nav, com, dot ne işe yarıyor peki?
Hani madde onda demiştik ya, eğer standart dışı bir ekipman varsa Z kodu kullanılır diye. İşte o Z ile belirtilen özel ekipmanın ne olduğu bu başlıklar altında açıklanır. Nav, seyrüsefer, com, iletişim, dat ise veri iletişimi ile ilgili detaylar içerir.
R M K var bir de, remarks yani notlar mı?
Aynen. Burası serbest metin alanı, standart kodlara uymayan ama bildirilmesi gereken diğer notlar buraya yazılır. Mesela T C A S Equipped, çarpışma önleyici sistem var.
Özel uçuş izin numaraları, havayolunun iletişim bilgileri gibi şeyler olabilir.
D E P, D E S T, altı N L T'de var. Bunlar Z Z Z ile mi ilgiliydi?
Evet, eğer madde on üçte kalkış için veya madde on altıda varış yedek için Z Z Z kullanıldıysa, o meydanların tam adı, bazen koordinatları veya en yakın bilinen noktanın bilgisi bu başlıklar altında verilir.
Anladım. Taltralt gibi başka kodlar da var ama sanırım ana mantık anlaşıldı. Madde on sekiz, ek detaylar için. Peki ya madde on dokuz, ek bilgiler, supplementary information diyor. Bu neden ayrı tutulmuş?
Madde on dokuz, dediğin gibi ek bilgiler. Bu bölüm genellikle rutin A T C işlemleri için çok kritik değildir. Daha çok olası bir arama kurtarma S A R durumu düşünülerek doldurulur. Her zaman doldurulması da zorunlu olmayabilir.
İçinde ne gibi bilgiler var?
E. Uçağın yakıtının ne kadar süre yeteceği, Endurance. P. Uçaktaki toplam kişi sayısı, persons on board. R. Acil durum telsizleri, U H F, V H F, I L B A. S. Hayatta kalma ekipmanı, kutup, çöl, deniz, orman için ayrı. J. Can yelekleri, ışıklı mı, floresan mı vesaire. D. Can salları, sayısı, kapasitesi, rengi. A. Uçağın rengi ve belirgin işaretleri. N. Diğer notlar ve C. Kaptan pilotun adı.
Gerçekten tam bir acil durum bilgi paketi. Umarız hiç kullanılmaz.
Kesinlikle, umarız gerekmez. Ama gerekirse hayat kurtaracak bilgiler bunlar.
Peki, tüm bu maddeleri doldurduk, planı gönderdik, sonra ne oluyor? Sistem hemen okey mi diyor?
Planı alan ilk birim, yani genelde Eurocontrol, I F P S veya ilgili ülkenin A T C birimi, planı olur almaz otomatik bir dizi kontrolden geçirir.
Neleri kontrol ediyor?
Format doğru mu yazılmış, gerekli tüm alanlar doldurulmuş mu, girilen rota bilgileri mantıklı mı, bilinen kısıtlamalara, yasak sahalar, kapalı hava yolları vesaire uyuyor mu bunlara bakıyor.
Sonuç ne oluyor peki?
Üç temel sonuç olabilir. Kaynaklar bunu A C K, A M N ve R E J mesajları olarak açıklıyor.
Eşike ne demek?
A C K yani acknowledgement, onay demek. Eğer plan tüm kontrollerden başarıyla geçerse sistem göndericiye bir A C K mesajı yollar. Bu, planın format olarak kabul edildi, işleme aldık ve ilgili tüm A T C birimlerine dağıtıyoruz anlamına geliyor.
Güzel. Peki man?
Man, manuel yani manuel demek. Bu biraz daha arada bir durum. Sistem planı otomatik olarak işleyememiş ama sorun küçük ve bir insan operatör tarafından manuel olarak düzeltilebilecek gibi ise man mesajı gelebilir. Bu da planı aldık, ufak bir düzeltme yaptık, kabul edildi gibi bir anlama geliyor.
Anladım.
Ya R J, bu kötü herhalde.
Evet, R E J yani reject, red demek. Eğer planda ciddi bir hata varsa, format yanlışsa, rota geçersizse veya başka bir kural ihlali varsa sistem planı kabul etmez ve R E J mesajı gönderir.
Sebep belirtiliyor mu peki?
Genellikle evet, R E J mesajında hatanın ne olduğuna dair bir kod veya açıklama bulunur. Kaynakta bir örnek var mesela, Prof iki yüz dört hata kodu almış, bu da tanımlanan profilde uçuşa izin verilmiyor gibi bir anlama geliyor. R E J gelirse işleticinin hatayı düzeltip planı tekrar göndermesi gerekir.
Yani planı doğru hazırlamak işleticinin sorumluluğu.
Kesinlikle. Planı kurallara uygun hazırlayıp göndermek işleticinin havayolu, dispatcher, planı aldıktan sonra doğru yerlere ve zamanında iletmek ise I S N'ın yani Havacılık Bilgi Servisi'nin sorumluluğu.
Anlaşıldı. Şimdi bir de şu sık sık duyduğumuz slot meselesi var. Özellikle yaz aylarında, bayramlarda falan slot nedeniyle rötar anonsları duyarız. Bu uçuş planlarıyla nasıl bağlanıyor?
Çok yerinde bir soru. Bu doğrudan A T F M yani Hava Trafik Akış Yönetimi ile ilgili. Özellikle Avrupa gibi çok yoğun hava sahalarında ve büyük havalimanlarında trafik akışını yönetmek, tıkanmaları önlemek için bu sistem kullanılıyor.
Nasıl çalışıyor peki?
Şöyle düşünün, belirli bir zaman diliminde belirli bir hava sahası sektörünün veya bir havalimanının kaldırabileceği trafik kapasitesi bellidir. Eğer o kapasiteye yaklaşılıyorsa veya aşılma riski varsa A T F M sistemi ki Eurocontrol I F P S bunun merkezinde devreye giriyor ve o bölgeye girecek veya o havalimanından kalkacak uçaklara otomatik olarak bir kalkış zaman aralığı atıyor. İşte buna slot veya resmi adıyla C T O T, Calculated Takeoff Time deniyor.
Yani sen şu saat aralığında kalkabilirsin diyor sistem.
Aynen öyle. Bu tamamen uçuş planı bilgileri üzerinden bilgisayar algoritmalarıyla yapılan bir düzenleme. Amaç herkesi havada veya yerde gereksiz yere bekletmeden trafiği emniyetli ve verimli bir şekilde akıtmak.
Peki bu süreç nasıl işliyor? Mesajlaşmalar falan oluyor mu?
Olmaz mı? Sistemle havayolu veya dispatcher arasında sürekli bir mesaj trafiği dönüyor bu slot atamaları ile ilgili. Kaynakta da bir sürü mesaj tipi listelenmiş, hepsini ezberlemek şart değil ama mantığını kavramak iyi olur.
Mesela ne gibi mesajlar var?
En temeli S A M, Slot Allocation Message. Sistem uçağa bir C T O C H T atadığında bu mesajı gönderiyor.
Eğer bu atanan saatte bir değişiklik olursa, mesela daha erkene alınırsa veya gecikirse C R M, Slot Revision Message geliyor.
Peki slot iptal olabilir mi?
Olabilir. Eğer yoğunluk azalırsa ve artık akış kısıtlamasına gerek kalmazsa, sistem S L C, Slot Requirement Cancellation mesajı gönderip artık slota tabi değilsin, planlanan orijinal E O B T'ne göre hareket edebilirsin.
Hava yolu daha erken kalkmak isterse?
İşte o zaman havayolu sisteme S I P W M, S I P Wanted mesajı göndererek daha erken bir slot arıyorum diyebilir. Sistem uygun bir boşluk bulursa S I P T P, Slot Improvement Proposal ile bunu teklif eder. Havayolu bu teklifi S P A, S I P Acceptance ile kabul edebilir veya S I P R J, S I P Rejection ile reddedebilir.
Anladım. Başka önemli mesajlar var mı?
R E E var. Uçak artık tüm hazırlıklarını tamamlayıp kalkışa gerçekten hazır olduğunda, genellikle C T O'ta çok yakın bir zamanda bunu sisteme bildirir. Bu slotun boşa gitmemesi için önemli. Bazen kötü hava koşulları, düşük görüş mesafesi gibi nedeniyle uçuşlar geçici olarak askıya alınabilir. Bunun için F L S, Flight Suspension mesajı kullanılır. Durum düzelince E F C M, Flight Confirmation ve D E S, De-Suspension mesajlarıyla uçuş tekrar aktive edilir.
Hatta rota değişikliği bile teklif ediliyormuş.
Evet, bazen sistem trafiğin çok sıkıştığı bir bölgeyi bypass etmek için alternatif bir rota önerebilir. R R P, Rerouting Proposal. Havayolu bunu kabul veya reddedebilir. R C T, R T R N. Yani özetle bu mesajlaşma trafiği yoğun zamanlarda bile sistemin dinamik olarak trafiği yönetmesini sağlıyor.
Gerçekten inanılmaz bir sistem. Yani o basit gördüğümüz uçuş planı arkasında böylesine karmaşık, teknolojik ve sürekli iletişim halinde olan bir mekanizmayı barındırıyor.
Kesinlikle öyle. Sadece bir kağıt parçası veya dijital form değil, yaşayan, dinamik bir sürecin başlangıç noktası.
Bu detaylı inceleme için çok teşekkürler. Artık bir havalimanı ekranına baktığımızda veya bir uçuş planı örneği gördüğümüzde o kodların, o saatlerin arkasındaki o büyük koordinasyonu, planlamayı çok daha iyi anlayacağız sanırım.
Umarım faydalı olmuştur. Peki, tüm bu teknik detaylar sizin için, yani dinleyicimiz için neden önemli? Çünkü her gün binlerce insanın, binlerce ton yükün gökyüzünde güvenle ve belirli bir düzen içinde hareket etmesini sağlayan temel mekanizma bu.
Evet, görünmeyen bir kahraman gibi.
Aynen. Bu görünüşte basit bir uçuşun arkasındaki karmaşık lojistiği, uluslararası standartları, iletişimi ve teknolojiyi kavramak aslında modern havacılığın ne kadar hassas bir denge üzerine kurulu olduğunu da gösteriyor.
Güvenlik her şeyden önce geliyor ve bu planlama bunun temel taşı.
Ve bitirirken her zamanki gibi zihninizde küçük bir soruyla sizi baş başa bırakalım. Bu kadar detaylı, kurallarla örülmüş, neredeyse saniyesi saniyesine planlanmış bir sistem var elimizde. Ama biliyoruz ki havacılıkta her an her şey olabilir.
Hı hı, dinamik bir ortam.
Ani bir hava değişimi, beklenmedik bir teknik arıza, acil bir durum. İşte o anlarda planın dışına çıkmak gerektiğinde acaba pilotlar ve hava trafik kontrolörleri bu kağıt üzerindeki veya ekrandaki plana karşı ne kadar esnek davranabiliyorlar? O anlık karar verme, planı yeniden şekillendirme süreci pratikte nasıl işliyor?
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.